Biz de tutalım mı?
Tutalım. Nereden tutalım?
Nereden tutalım? Biz de karşıdan bir yerden tutalım.
Yayan mı gideceğiz?
Yayan gideriz. Biraz suyumuzu doldururuz. O karşıya geçeriz.
Ben şurası nasıl balık tutmak için sura.
Orası da güzel.
Fatih yine delmiyor.
Gel oğlum.
Baba kahvaltımızı biz edeceğiz. Edeceğiz.
Yumurtamız var. Bir yumurta pişirir yeriz şimdi.
Yumurta.
Gel Fatih. Fatih oğlum gel. Babacığım.
Ne gördük oğlum? Keçi var ta da, gördünüz mü ara? Bak ta şurada. Ne kadar uzakta göstereyim. Bu kadar uzakta yani.